Selamlar. Daha önce bir Fresh Black çadırımız daha vardı. Onunla ilgili bir modifikasyon videosu vardı. Tuncay'a tekrardan yeni bir çadırı verdik. Bu çadır da gayet güzel oldu. Burada daha farklılıklar var. Birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Daha önce kapı yapılmıştı. Kapının içerisinde bir açılır sineklik vardı. Fakat şu anda o yok. Artık onu pek yapmak istemiyoruz. Çünkü stabilitesi çok iyi olmuyor. Özellikle çocuklu aileler için girip çıkıldığında yırtılabiliyor. O nedenle daha stabil olması açısından orijinal fermuarlıkları kullandık. Normal çadır kenardan her zamanki gibi açılıyor bu şekilde. Fakat buraya korumalı, şöyle hem görsel hem yağmurdan korumalı şu şekilde. Hatta böyle yapıp yarım açıp kendinizi hani belli bir seviyeden göstermeyebilirsiniz. İçerisinde görsel olarak korumuş olursunuz ya da daha da aşağıya alıp şöyle şu şekilde katlayabilir ya da buradan yine şuraya şöyle sabitleyebilirsiniz. Ben genelde içeri şöyle atmayı, içeriye doğru atmayı, kıvırmayı tercih ediyorum. Bu şekilde.
Evet.
Tabii çadırın altı her zamanki gibi brandalı. Normalde burası açık biliyorsunuz. Şuradan şu şekilde açarak aynı zamanda buradan da böyle açarak içeriye girebilirsiniz. Şöyle. Dıştan videoyu bitirelim. İçerisiyle de ilgili birkaç bir şey göstereceğim. Bu arada çadırın rengi normal Türkiye'de satılan Fresh Black 4.1 Arpenazlara göre biraz daha değişik. Bu yurt dışından gelen bir çadır. Daha güzel olmuş. Buraya bir cırt yeri yapıyor. Orijinalinde olmayan Tuncay. Başka videolarda da görmüşsünüzdür. Buradan içeriye alabiliyorsunuz. Şu taraftan şöyle gelebilirsek. İçeriden ve dışarıdan ulaşılabilen bir bölüm var. Buradan kapatıyorsunuz. Sinek böcek girmesin diye. Arkaya hemen geçelim. Yine arka tarafta da şöyle yine şöyle ister yarım açabileceğiniz, isterseniz de çadırın içi komple de gözüksün diyorsanız şuraya alırsınız. Gene buralardan cırtlayabilirsiniz, bantlayabilirsiniz. Şu şekilde. Tamamen bantlamıyorum ben. Şimdi önden de göstereceğiz ama çadırın içi arkadan şöyle bakıldığı zaman gayet konforlu. İç çadır çıkmış vaziyette. Birazdan anlatacağım.
Çadırın diğer tarafında bir üçlü priz geçirme yeri, cırttan bahsetmiştik. Aynı şey burada da var. Böylece çadırın içine elektriği alıp diğer taraftan elektriği çıkartıp dışarıda, dış mutfakta ya da dışarıda yapmak istediğiniz şeylerde kullanabilirsiniz. Burada da çift cırt olmasında fayda var. Evet. Şimdi şöyle çadırın içini de çekelim. Böyle halı falan atıyoruz biz. Daha böyle ev hissiyatı veriyor. Bunlar Decathlon kampetleri. Üstüne de böyle bir sünger, şezlong minderi falan koyup daha rahat yatabilirsiniz. Daha keyifli, daha konforlu oluyor. Bunlar orijinal halleri. Buralara pek bir şey yapılmadı. Diğer tarafta, bu tarafta da her zamanki gibi orijinal şeffaf hali duruyor. Açmadım şu anda güneş var diye. İç çadır burada fresh black özelliği vardı ama tabii artık o fresh özelliği duruyor ama black özelliği biraz azalıyor. Çünkü bu mekanda gene ışığı geçirmeyen bir iç çadır vardı ama amacımız o çadırı çıkartmaktı. Çünkü içerisi komple brandalandığı için alttan biz burada bir yaşam alanı, tamamen kapalı sinek böcekten bir yaşam alanı yapmaya çalışıyorduk. Evet, kenarlar hatta fermuarlı, şöyle çekebiliriz. Tuncay'ın işi çok iyi. Teşekkür ediyorum kendisine. Sanki orijinalinde böyleymiş gibi yapmış. Gayet başarılı. Altına kalın bir branda koyduğumuz için artık iç çadıra ihtiyacımız olmuyor. İç çadırı da söktüğümüz zaman gördüğünüz gibi burada kampetle, hatta kampetin güzel taraflarından bir tanesi de altına eşyaları koyduğunuz için zaten içerisi genişlemişken bir de siz bunların altına bir şeyler koyarak bu şekilde yerden daha da tasarruf ediyorsunuz. Çok konforlu. Yani burada gördüğünüz gibi püfür püfür. Şu anda sıcak hava 30 derecenin üzerinde. Ağustos sonundayız, Eylül başındayız. Gayet rahat gördüğünüz gibi. Düzgün bir şekilde, konforlu bir şekilde uyuyabilirsiniz. Biz çok memnunuz. Tuncay'a da tekrardan teşekkür ediyorum. Ayrıca hani aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Şöyle bu tip şeyler satılabiliyor. Bunları da çadırdan kalan yerlere kullanmak açısından koyabilirsiniz. Bir şey daha söylemeyi unuttum. Bunları bu şekilde değerlendirirken aynı zamanda bakın burada kenarda cırt yerleri de yaptı. Bu şekilde Tuncay. Bu böyle devam ediyor. Çadır boyunca devam ediyor. Bu kenarlardan şuradan prizi aldığımız zaman şuradan prizi almıştık ya. Bu prizleri buradan cırtlayarak aynı şekilde yukarıya doğru geçirip karşı tarafa içeriden geçirmeden bile diğer taraftan çıkartabilirsiniz. Bu da bir avantaj. Çok gerekli değil ama düşünülmüş bir şey. Teşekkür ediyorum. Umarım aklıma gelenleri söyledim, yararlı olabilmişimdir.
Ondan sonra derken Valilik bizi keşfetti. Valilik bizi gelin dedi, işte teklif yapmışlar bizlere. Gelin valilik bünyesinde çalışın. Siz kimsiniz? Biraz eski.